Herkese merhaba değerli yarışsever dostlar. At Yarışları Tahminleri kanalı Horse Turk'ten selamlar. 11 Ekim Cuma günü akşam İstanbul Altılı Ganyan yorumlarımı paylaşacağım. Videoya geçmeden önce beğeni ve yorumlarla desteklerinizi sizlerden rica ederim. Kanalımıza abone olup yine bize katkıda bulunabilirsiniz. Gelelim Veliefendi Hipodromu'nda 10 koşulu bir yarış programı, 2 altılı ganyan var. Birinci koşuyla birinci altılıya başlayalım. 3 yaşlı Araplar Maiden 1400 çime çıkıyorlar. Bu yarışa çok güzel galoplarla gelen 7 numaralı Serzat Keyf. Bu safkan ilk defa çime çıkacak. Gökhan Kocakaya ile dereceli galopları koşması halinde kazanması lazım. Fakat tam güven veren bir safkan mı? Bence değil. Tamerinoğlu yavruları da genelde hep iyi koşar ama birinci olmada biraz sıkıntıları vardır. O yüzden Serzat Keyf'in yanına kimleri yazabiliriz diye baktığımızda 4 numara Frekans Ahmet Çelik'le yazdık. 5 numara Golden Bey'i Hışman Çizik ve 6 numara Mavi Şafak ilk startta olacak bir isim Mehmet Kaya'yla yazıyoruz. Diliran yavrusu iyi koşuyor onlar da 3 yaşlılıklarında. Sıralama nasıl oluştu? Birinci koşu İstanbul'da 7, 4, 5, 6. İkinci koşu satış koşusu 4 yaşlı Araplar 2100 çime çıkıyorlar. Burada ise 1 numaralı Kayaların Efendisi Mehmet Kaya, 4 numara Perde Kız İsmail Yıldırım, 5 numara Yürek Kızı Mehmet Salih Çelik. Biz bu 3 atı yeterli görüyoruz. 1, 4, 5 şeklinde geçiyoruz. Sizin eklemek istediğiniz varsa değerlendirirsiniz. Üçüncü koşuya geçtik. Burada da tekimiz var. 3 yaşlı İngilizler, dişilere ait bir yarış. Şart 5 2000 metre sentetikte. 3 numaralı Real Treble burada Gökhan Kocakaya ile sevdiği pist ve mesafede kazanmasını bekliyoruz. Tabii ki 1 numara burada ciddi rakibi. Yani ya 3'e 1 numaradan birine tek geçmek mantıklı olur. Azatlı bir yarış zaten. Biz 3 numaradan tercihimizi kullandık. Tercih sizin. Dördüncü koşuya geçtiğimizde şart 4, 4 yukarı Araplar 1900 çimde. Favorimiz burada 2 numaralı A Turbo olacak tabii ki. Grubun kalite ismi. Rakibi 5 A Turbo'da bu arada Mehmet Kaya var. 5 numara rakip olur Baran Reis Vedat Abiş ve 4 numara Gül Ağa Müslüm Çelik. Sıralama 2, 5, 4. 5. koşuyla saat 19'da ikinci altılı başlayacak. Yusuf Dikman kısa vade altı dişilere ait 2 yaşlı İngilizler 1300 sentetikteki yarışta 10 isim start alıyor. Zor bir yarış, iyi isimler toplanmış. 6 numaralı Enhance the Planet'la başlıyoruz. Akın Sözen'le kalite bir safkan aracı ekürüsünün. Rakibi 5 numara Arnavut Kızı Halis Karataş, 4 numara Victory Matra Hışman Çizik, 2 numara Atomic Monster Ahmet Çelik ve son olarak da 10 numaralı Visenya Gökhan Kocakaya. Sıralama ikinci altının ilk ayağı için 6, 5, 4, 2, 10.
6. koşu Maiden 3 yaşlı Araplar 1400 çimde start alacak. Burada da yine enteresan isimler var. Sıralama hemen verelim. 3 numaralı Hızlı Veysel Hışman Çizik. 1 numara Umudunu Kaybetme Mehmet Kaya. 9 numara Gülben Hanım Müslüm Çelik. 5 numara Paradoksay Gökhan Kocakaya. Sıralama 3-1 9-5. 3-1 9-5. 7. koşu günün en önemli yarışı grup 1 olduğu için herkes buraya konsantre olacak. Jokeylerde, at sahipleri de ciddi bir ikramiye var çünkü grup 1 yarış olduğu için. 3 yukarı İngilizler 2000 kuma çıkıyorlar. Geleneksel her sene yapılan önemli bir yarıştır. Geçtiğimiz senelerde bu koşuyu Winstore, Oğlum Doruk kazanmıştı. Son 2 senedir. İkisi de bu koşuda var. Sıralamamız nasıl olacak? Yine geçen senenin galibi ben 6 numaralı Winstore ile başlayacağım. 2 sene önceki koşu, bu koşunun galibi 5 numaralı Oğlum Doruk'u yazacağım. Bu arada Winstore'de Ahmet Çelik, Oğlum Doruk'ta Gökhan Kocakaya var. 6 ve 5'i yazıyoruz öncelikle. Daha sonra çok formda bu yarışa gelen Depperman var ki sentetikte bir kez koştu. Onda da başarılı olamadı. Genelde Kabakum'da başarılı oluyordu. Yarın onun için ciddi bir sınav olacak. 7 numara Depperman'e Özcan Yıldırım'da yazdık ve 8 numara Festival Fever Halis Karataş'la sürprizimiz olabilir. Sıralama bu yarış için 6, 5, 7, 8. 8. koşuya geçtiğimizde şart 4 3 yukarı İngilizler 1900 çimde mücadele edecekler. Favorimiz 2 numaralı Acart'a yakın Sözen. Rakibi 1 numara Bülent Berkant Gökçe ve 7 numara Panoramik Gökhan Kocakaya. 2-1-7 diyorum bu yarış için. 9. koşu meydanı 3 yaşlı Araplar 1400 şimdi. Burada ise 8 numaralı Rüzgarıma Kapılın Gökhan Kocakaya ile artık bu rakipleri geçmesi lazım diye düşünüyorum ve tek olarak öneriyorum ikinci altılar için 8 numara 5. ayakta tek. Ve son koşu handikap 15. 4 yukarı Araplar 2000 sentetik. Bu yarışta ise 5 numaralı Mir Kartalı ile başlıyorum. Ahmet Çelik'le 4 numara Kunya Işman Çizik, 3 numara Kurt Engin Akın Sözen ve 6 numara Kızgın Kral İlker Soyat. Yani sıralama 5, 4, 3, 6 şeklinde oldu. Zor bir yarış bu arada. Burada biraz daha fazla bütçe ayrılabilirsiniz. Sürpriz arayabilirsiniz. Ben şu an için 4 at yazdım. 5, 4, 3, 6 gerisini size bırakıyorum. Evet, videoyu hızlı bir şekilde noktalayalım. Bizleri dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Son karar tabii ki sizlere ait. Şimdiden herkese bol şanslar diliyorum.